Sosyal Bilgiler gezegeninden herkese merhaba. Bugün güzel ülkem e, ile ilgili, ülkem kültürüm ve tarihim konusuyla ilgili beşinci sınıf konularıyla ilgili videolarımıza devam ediyorum. Instagram hesabımızı, YouTube hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. Bursluluk sınavına yönelik olarak buralarda yapmış olduğumuz çalışmaları lütfen takip ediniz. Ayrıca açıklamalar kısmına bu konuyla ilgili P D F konu anlatım ve sorularla ilgili P D F dosyası koyacağım. Onu alabilirsiniz. Ayrıca bir de sürprizim var size. Ee, onu da açıklamalar kısmına bakarsanız görürsünüz. Hemen başlıyorum. Güzel ülkem, ülkem kültürüm ve tarihim konusunda e, doğal varlıklar ve tarihi eserlerden bahsetmiştik. Doğal varlıklar insan elinden çıkmayan, kendiliğinden ya da doğal yollarla rüzgar, güneş, sıcaklık farkları oluşan varlıklardır. Doğal unsur da deniyordu bunlara. Örneğin göller, denizler, e, ormanlar, mağaralar, ırmaklar, dereler, şelaleler. Bir de tarihi eserler vardı. Tarih öncesi çağlardan ya da yakın geçmişten günümüze kadar ulaşmış olan tüm eserlere tarihi eser deniyordu. Tarihi eser deniyordu. Örneğin saraylar, hanlar, köprüler, tiyatrolar, kaleler, medreseler, camiler, türbeler, antik kentler, heykeller, kitabeler, kiliseler, paralar, hamamlar. Burada e, örnekler de verdim. Doğal varlıklara işte Meke Gölü'nü Konya'da, Ihlara Vadisi'ni Aksaray'da, Kapadokya Nevşehir, Salda Gölü Burdur, bunları çoğaltabiliriz. Her bir göl, deniz, orman neyse bunlara göre örneklerimizi çoğaltabiliriz çocuklar. Zaman zaman bunlarla ilgili sorular geliyor. Geçen sene peri bacalarını sormuşlar mesela. Bu sene neyi sorar? Kapadokya'yı sorar. Veya işte ne bileyim işte Pamukkale travertenlerini sorar. Bir diğer kısımda ise tarihi eserler kısmında Cumalı Kızık Köyü var Bursa'da. Osmanlı Köyü. Süleymaniye Camii biliyorsunuz Osmanlı Devleti zamanında yapılmış. Topkapı Sarayı gene Osmanlı Devleti zamanında yapıldı. Efes Antik Kent'te daha önceki dönemlerde yapılmış tarihi eserlerimizden bir tanesi. Tarihi eserlerin özellikleri nelerdir peki? Tarihi eserler insanlar tarafından yapılmıştır. Tarihi eserler zarar görmemesi için koruma altında alınırlar. Tarihi eserler ortak miras olduğu için ziyaretçilere açıktır. Yani e, ben şurayı kapattım diyemez, diyemez ülkemiz. Buradan zaten turistlerden, gelen turistlerden e, kazanç sağlıyor bakın. Bacasız sanayi turizm çok önemli. E, sadece işte belli dönemlerde restorasyon veya çeşitli amaçlar için e, kapatılabilir tadilat için. Tarihi eşya ve tarihi mekan farklı şeylerdir. Tarihi eşya mesela, mesela burada gördük bakın bir e, vazo bulunmuştur, bir çini, bir altın, bir para bir şey bulunmuştur. Bunlar tarihi eserdir. Bir kılıç, bir kitap mesela bunlar tarihi eserdir. Tarihi mekanlar ise daha çok binalardır bakın. Bununla ilgili bir soru gelmiş. Bunu da sorular kısmında göreceğiz. E, tarihi mekanla tarihi eser, eşya ya da arasındaki farkı bu şekilde anlamış olalım. Tarihi mekan deyince bina aklımıza gelecek. Yapılan yapılar aklımıza gelecek ya da.
E, konularımızın ikincisi, e, üçüncüsü ise kültürel özelliklerimizdi. Kültürel özelliklerimiz, kültürel öğeler milletçe bir arada yaşamamızda önemli yere sahiptir. Örneğin bayramlar, düğünler, şenlikler gibi kültürel öğelerimizde bir araya gelir, geleneklerimizi yaşatırız. Peki kültürel özelliklerimiz ülkemizin çeşitli yerleriyle kendi yaşadığımız yerin kültürel özellikleri benzerlikler ve farklar gösterir. Yani herkes farklı bölgelerde, farklı illerde, farklı ilçelerde, farklı köylerde yaşıyor olabilir. Buralara göre çeşitlilik gösterir ama benzer özelliklerimiz de vardır. Bunlara örnek olarak bayramlar, el sanatları, düğünler, halk oyunları, türküler, mimari eserler ve yemekler verilebilir. Türküler her bölgenin kendine has, her ilin hatta kendine has türküleri var. Halk oyunlarımız farklı olabiliyor ama bunların hepsi çocuklar bir mozaik ve Türkiye'yi, Türk kültürünü, Türk unsurunu, medeniyetini oluşturuyor. Bar, e, biliyorsunuz Erzurum yöresinde oynanan el ele ya da omuz, baş, omuz başlarından tutuşarak oynanan, oynanan hızlı seri hareketler olan oyuna genellikle davul zurna eşlik eder. E, zaman zaman bunlarla ilgili de sorular gelebiliyor. Atabarı diye de geçer. Horon ise biliyorsunuz Karadeniz'de el ele tutuşarak kemençe eşliğinde oynanıyordu. Baştan ayağa hızlı hareketleri olan oyun Karadeniz'in hırçın dalgalarını andırır. Yani iklim veya yaşanılan yer halk oyunlarına da etki etmiştir. Bunlar hep biliyorsunuz, dikkat ediyorsunuz, grup oyunlarıdır. Birlikte oynanır. Karadeniz'de veya Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da oynanan oyunlar birlikte oynanırlar. Halay da aynı şekilde. Ama Zeybek Ege bölgesinin biliyorsunuz tek kişinin ya da grubun oynadığı bir halk oyunudur. Grupla oynandığında oyuncular çember şeklinde dizilir. Grupla oynanır ama gruplardaki kişiler bile ayrıdır. Çünkü havalar çok sıcak olduğu için belki de bunun etkisiyle böyle bir şekilde oyun ortaya çıkmış. Ee, burada Kız Kulesi'ni görüyoruz bakın. Kız Kulesi e, kültürel özelliklerimizden, tarihi eserlerden, tarihi mekanlardan birisidir bakın. Bizim kazançlarımızdan bir tanesi Türkiye'nin gene işte Mevlevilik tarikatının sema gösterileri Konya'da biliyorsunuz. Hazreti Mevlana'nın e, bir bize e, mirasıdır, devam ettirir. Geçmişten günümüze, günlük hayatımızda yer alan birçok kültürel unsur çok uzun süredir yaşamakta. Örneğin yiyecek içeceklerimiz, geleneklerimiz, kıyafetlerimiz gibi birçok kültürel unsur değişerek ya da değişmeden günümüze ulaşmış. E, misafirperverlik mesela bizi biz yapan asırlardır süren kültürel değerlerimizden bir tanesi. Evimize gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışırız. Geldiği andan itibaren kapıdayken güler yüzle karşılar. Sonrasında gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışırız. Onlara ikramlarda bulunuruz. Ellerine kolonya dökeriz mesela. E, yemekler, içecekler, bunların hepsi çocuklar kültürümüzün bir parçası. Örneğin çay çokça tüketilen, işte kahve, lokum, baklava, simit, kebap, yoğurt, bunlar biliyorsunuz bizim kültürümüzün içerisinde olan unsurlar. Ya bunun dışında birçok şeyi de sayabiliriz aslında ama burada belli başlarını sayarak göstermiş olduk. Simit, çay biliyorsunuz birlikte çok güzel tüketilir. Lokum bizim vazgeçilmezlerimizden, baklava, e, kebap değil mi? Bunları olmazsa olmazlarımız.
Ee, şimdi sorularımız var. Bursluluk sınavı çıkmış sorulara bakacağız. Ee, iki bin yirmi yılında şöyle bir soru var mesela. Geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara tarihi mekan adı verilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihi mekana örnektir? Bakın size demiştim bununla ilgili sorular geliyor diye. Tarihi eser ya da tarihi eşya ile tarihi mekanla mekanı burada ayırt edebilmemiz lazım. Mesela Çatalhöyük Antik Kenti, Manyas Kuş Cenneti, Hazreti Muhammed'in kılıcı, Fatih Sultan Mehmet'in tuğrası. Burada hangisi tarihi mekandır? Tabii ki doğru cevap nedir çocuklar? A şıkkıdır. Çatalhöyük Antik Kenti. Ee, peki Manyas Kuş Cenneti nedir? Doğal varlıktır çocuklar. Bakın e, kendiliğinden oluşmuş. E, Hazreti Muhammed'in kılıcı tarihi bir eşyadır. E, Fatih Sultan Mehmet'in tuğrası ya da imzası gene tarihi bir eser ya da tarihi bir eşya olarak karşımıza çıkıyor. İkinci sorumuza geldik. Yine BURSLULUK iki bin yirmide çıkan bir soru. Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarımızın temel özelliklerinden biridir demiş. Bakın milli bayramlarımızı sormuş. Nedir bu milli bayramlarımız? İkiye ayırıyordu bayramlarımızı. Hatta üçe ayırıyorduk. Milli bayramlarımız, dini bayramlarımız, bir de mevsimlik bayramlarımız demiştik. Milli bayramlarımız çocuklar işte yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı gibi bayramlarımız, bunlar milli bayramlarımızdı. İşte akraba ve komşu ziyaretlerinin yapılması, büyüklerimizin ellerinden öpülmesi, dargın insanların barıştırılması, başarılarımızın ve kahramanlıklarımızın anılması. Burada daha çok milli bayramlarımızda ne yapıyoruz çocuklar? Başarılarımızı, atalarımızın kahramanlıklarını anıyoruz. İşte otuz Ağustos Zafer Bayramı gibi. Gene iki bin yirmi yılında çıkan bir başka soru. Özel olarak hazırlanmış suda, fırça, çeşitli aletler yardımıyla istenilen desenler oluşturulur ve bu desenler kağıt üzerine aktarılır. Hakkında bilgi verilen geleneksel el sanatımız aşağıdakilerden hangisidir? Ebru, bakırcılık, halıcılık, çini. Tabii ki burada nedir çocuklar? Ebru sanatı. Bu sene Ebru'yu sormuş. Sene, bu, e, geçen sene Ebru'yu sormuş. Bu sene Çini'yi sorar mesela. Veya işte ne bileyim bakırcılığı sorabilir. Yani Çini'yi sorma ihtimalleri çok yüksek. Bir de buradan çok soru çıkıyor çocuklar. Mutlaka bu konuya şöyle tekraren bir bakalım. Buradan sorular da olacak. Alt kısma, açıklamalar kısmına koyacağım. Onları da mutlaka çözelim. Geçmiş dönemde evlerin önünde iki üç gün süren düğünler yapılırken günümüzde düğün salonlarında üç dört saat süren düğünler yapılmaktadır. Bu bilgiden yola çıkarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir demiş bakın. İklim şartları kültürü etkiler. Kültürel unsurlar zaman içinde değişebilir. Kültürel özellikler bölgelere göre farklılaşır. Eğitim imkanları yaşamı kolaylaştırır. Burada daha çok neden bahsediyor çocuklar? Zaman içindeki bir değişimden, yani B şıkkından bahsediyor. Çünkü eskiden iki üç gün sürüyormuş düğünler, şimdi artık daha da kısa oldu. Pandemiyle birlikte kısa bir sürede düğünler bitiriliyor.
Gene çıkan iki bin on dokuz yılında çıkan bir soru. Verilen görsel aşağıdaki doğal varlıklarımızdan hangisine aittir? Burada ne anlatmış çocuklar? Hangi resim var? Uzungöl, Peri Bacaları, Uludağ, Manyas Kuş Cenneti. Tabii ki burada peri bacaları. Bu sene bakın geçen sene peri bacalarını sormuş. Bu sene dediğim gibi Pamukkale'yi sorabilir mesela. Veya işte ne bileyim Sümela Manastırı'nı sorabilir. İşte ne bileyim e, Ayasofya'yı sorabilir. Yani bu sene e, Ayasofya önemli. Açıldı, camiye çevirdi biliyorsunuz. Ayasofya'yı sorabilir mesela. Bunları bilelim. Ayasofya Camii Kebiri. Evet, bir başka soru, altıncı soru. E, aşağıdan hangisi gündelik hayatımızdaki kültürel unsurlarımızın değişimine olumsuz bir örnektir? Olumsuz bir örnek, değişimin olumsuz örneğinden bahsediyor. Geleneksel el sanatlarının sanayileşmeyle yok olmaya başlaması, bayramlarda uzakta olan akrabalarla telefonla bayramlaşılması, halk oyunlarımızla birlikte modern dansların öğrenilmesi, düğün eğlencenin gürültüyü engellemek için düğün salonunda yapılması. Bakın D şıkkı olumlu bir şey aslında. Gürültüyü engellemek için düğün salonunda yapılması güzel. Halk oyunlarımızla birlikte modern dansların öğrenilmesi bir zenginliktir. Bu da olacak. Ee, bayramlarda uzakta olan akrabalarla telefonla bayramlaşması, hiç ulaşamıyorsak telefonla ulaşmak en azından güzel bir durumdur. Ama geleneksel el sanatlarının sanayileşmeyle yok olmaya başlaması çocuklar bir olumsuz durumdur. Doğru cevabımız da ne olacak? Ee, bu soru da doğru cevabımız bu olmuş olacak. Yani A şıkkı yok olması olumsuz bir durumdur. Evet çocuklar, bu konu anlatımımızı da bitirmiş olduk. Ee, açıklamalar kısmına mutlaka bakalım. Sosyal Bilgiler Gezegeni YouTube kanalı, Instagram hesabı ve Telegram hesabını takip edebilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Eksiklerinizi gidermiş oluruz. Anlatmanızı istediğiniz veya eklemenizi istediğiniz bir durum varsa mutlaka bize dönüş yapınız. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Instagram hesabı e, ve diğer hesaplarımızı takip etmek için de barkodu okutup e, buradan daha fazlası için bilgiler alabilirsiniz çocuklar. En güzel günler sizin olsun. Çalışmaya devam edelim inşallah bursluluk sınavını kazanırsınız.